Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 25 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay güne hareketli, dışa dönük, hevesli enerjiler veriyor. Öğle saatlerinde ay Terazi burcundaki Venüs'te de olumlu bir açı yapacak. Bu tabii ki motivasyonumuzu arttırabilir. Biraz daha eğlenceli, keyifli aktivitelere yönelebiliriz. Sosyal anlamda bizi destekleyebilir. Hem özel ilişkilerimiz hem de toplumsal alanlarda daha aktif olabiliriz. İş görüşmeleri için, sosyal ilişkiler için, toplantılar için, organizasyonlar için özellikle öğle saatlerini değerlendirebiliriz. Terazi burçları, yay burçları başta olmak üzere Koç, İkizler, Aslan ve Kova burçları olumlu etkileri değerlendirebilirler. Dün Güneş Akrep burcuna geçmişti. Bugün de Güneş ile Plüto arasında bir kare açı var. Güneş-Pluto karesi bizi biraz zorlayabilir. Özellikle otorite figürleri, güçlü kişiler, aile büyükleri, yasal mercilerle ilgili alanlarda güç mücadeleleri, bazen baskılar, manipülatif durumlar artabilir. Sabit burçlarımız tabii ki bu etkiyi alabilirler. Akrep, Boğa, Aslan ve Kovaların biraz daha dengeli, daha sağduyulu olmasında gün genelinde fayda var. Merkür ile Satürn arasında da güzel bir su üçgeni var. Bu zihinsel anlamda bizi destekleyebilir, yaratıcılığımızı arttırabilir, sezgilerimizi güçlendirebilir.